Özlem, annem nerede?
Kenan Bey'in odasına doğru gitti hediyesini vermek için.
Kenan'a hediye vermeye gitti.
Aşkım.
Cesurcuğum, annemi gördün mü ya?
Annenin tiki tuttu. Baban da hemen müdahale etti.
Biliyorum aşkım, benim yüzümden tiki tuttu. Herhalde bu acildeki hastalardan üstüme kıl tüy falan bulaştı.
Evet evet, senin yüzünden hayatım. Hastanede köpek möpek yok. Köpek möpek yok yani. Öyle bir şey yok. Olamaz yani.
Sağ ol Kenny.
Asıl sen sağ ol Tuğçe. O sıcak sohbetinle çok keyifli bir 20 dakika geçirdim ve o muhteşem zevkinle çok renkli bir kış geçireceğim.
Güle güle giy.
Güle güle git.
Kendine popüler davran. Bye.
Bye bye.
Vay.
Vay vay vay.
Gömlek çok stylishmiş.
Yani cuk.
Thank you. Sağ olsun Hülya Hanım. Sizlere ne hediyeler aldı bakalım?
Kol saati aldı bana.
Benimkinde saat yok. Sadece kolu.
Güle güle kullan Cesur Hemşire. Siz de Ceyda Hanım. Hülya Hanım ne kadar muhteşem bir insan. Onun bu iyiliğini karşılıksız bırakamam. Mutlaka bir hediye almam lazım. Ceyda Hanım, siz kızısınız. Ne tür şeylerden hoşlanır kendisi?
Köpek.
Köpek?
Köpek.
Köpek?
Köpek.
Ama köpek.
Köpek işte Özlemciğim, köpek.
Demek köpek seviyor.
Bayılır. Sevmek de değil o, başka bir şey. Aşk gibi tutku. Hele o pekinesler var ya, uf.
Amerikalıların dediği gibi. Nasıl diyorlardı? Boş ver. Cesur Hemşire, Ceyda Hanım, Özlem. Sağ olun. İyi ki varsınız. Ozi, soran olursa Pet Shop'a gitti dersin, okey?
Artist.
Ay, sevimsiz. Akşam annemin o köpeği bu Kenan'ın kafasına geçirişini naklen izleyeceğim.
Cep telefonuna böyle kamera çek, ben de özetleri izlerim aşkım.
Bak bak dinle nasıl şimdi bak. Önümüz kış, Kenan sana kış kış.
Güzel yani.
Deniyorum aşkım ya, elimden geleni.
Dene dene, salma kendini. Bizi mi dinliyorsun sen?
Bir şey.
Hadi dön önüne be.